Efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın ana gündem konusu ki Cuma günü e, resmi gazetede de yayınlandı, trafik sigortasındaki yeni düzenleme. Yeni düzenleme bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren devreye girecek. Aslında resmi gazetede yayınlanan düzenlemenin içeriğine baktığımızda hemen hemen tüm kesimleri, ticari araç kullanıcılardan normal bireysel kullanıcılara kadar e, ve engelli vatandaşlarımıza kadar herkesi yakından ilgilendiren bir düzenleme yapıldı. Dediğimiz gibi bir Ocak iki bin yirmi beşte devreye girecek. E, düzenlemenin bir iki püf noktasının altını çizeyim. Sonra e, konuğuma e, hem sözü vereceğim hem de soruları soracağım. E, evet, bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren bir prim artışı yaşanacak trafik sigortasında. Ama genel bir prim artışı değil, daha çok araç grubu ve risk grubuna yönelik bir prim artışı olacak gibi gözüküyor yeni düzenlemeye göre. Detaylarını konuşacağız. Efendim, Aksigorta Genel Müdürü Sayın Fırat Kuruca canlı yayın konuğumuz. Tüm bu soruları kendisine ileteceğiz. Yeni düzenleme ne getiriyor? E, bu düzenlemeden kimi, bu düzenleme kim nasıl etkilenecek ve kimi nasıl memnun edecek, kimi de etmeyecek, bunları konuşacağız. Sorularınız varsa her zaman olduğu gibi arkadaşlarımız bize ulaşacağınız tüm sosyal medya adreslerini paylaşacak. Tabii konu trafik olunca yaklaşık yirmi yirmi beş milyon sürücüyü de yakından ilgilendirdiği için varsa sorularınız paylaşabilirsiniz. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Aksigorta Genel Müdürü Sayın Fırat Kuruca canlı yayın konuğumuz. Sayın Kuruca, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Noyan Bey.
Yeni düzenlemeniz hayırlı uğurlu olsun herkese, bütün sürücülere. Şimdi e, ben madde madde sizden rica edeyim. Ne değişti? Şimdi önüme bakıyorum, ben düzenlemeye bakıyorum. Bir fiyat artışı, prim artışı var ama böyle hani şu kadar prim artışı diyemiyoruz. Ayrı ayrı kategorilere bölünmüş ve <laughs> gördüğüm kadarıyla iki üç parçalı artışlar var. Böyle bir yerden başka geliyor, bir yerden başka geliyor, başka bir yerden başka geliyor falan. Hani bir toparlayın bize.
Tabii. Yani öncelikle tabii e, hayırlı olsun bu yeni yönetmelik ama hani özellikle e, e, prim artışları deyince şunu yadsımamak lazım. Aslında bu olağanüstü bir durum değil. Yani düzenli olarak zaten primlerde biraz enflasyon kaynaklı, biraz düzenlemeler kaynaklı olan bir e, olgunun aslında yılbaşı olduğu için biraz daha dönüm noktası, biraz daha e, e, biraz e, norm, normalin üzerinde artışlar var gibi gözüküyor ama hani e, çok olağanüstü bir durum değil. Bir kere hani onu özellikle e, altını çizmek isterim.
Yani her sene başına bu artışlar yapılıyordu zaten.
Her sene başında, hatta e, sene içerisinde de aylık bazda bir takım artışlar oluyordu.
Evet.
Burada biraz daha geniş bir düzenleme e, söz konusu. E, Öncelikle daha riskli diyebileceğimiz araç sınıflarına, bunlar işte kamyon, kamyonet, minibüs, taksi vesaire gibi diyeceğimiz sınıflara bir yüzde onluk bir seferlik bir artış geliyor ki Ocak, Ocak ayı bir, bir, bir defaya mahsus olmak üzere.
Ocak ayı için. Bir defaya mahsus.
Diğer klastaki araçlara da yüzde beşlik bir fiyat artışı geliyor. Bunlar hani aylık ortalama iki iki buçukluk bir enflasyon yaşadığımız bir dönemde aslında çok da şaşırtıcı değil ama açıkçası sektörün trafik sigortalarının e, e, sektöre e, yarattığı zarara bakıldığında aslında tam da yeterli gelmeyecek gibi gözüküyor ama konuş, konuşacağız.
Onu konuşacağız, onu konuşacağız. O önemli konu, o önemli konu.
Evet. E, şeyde e, bir de normal e, aylık bazda yapılan bir takım ayarlamalar vardı. Orada sıfır nokta yetmiş beşlik Ocak ayı içinde e, e, aya özgü.
Ocak ayı.
E, birisi bir kerelik, ötekisi her ay olacak e, ayarlamaların e, bir parçası gibi.
Yani otomobiller için beş yetmiş beşe geldi. Şu anda şu ana gele geldiğimiz bu.
Evet. Evet.
Var mı daha?
Yani biraz enflasyona endeksli. Biliyorsunuz özellikle trafik sigortalarının en büyük maliyet kalemleri işçilik, yedek parça vesaire gibi. Bir kısmı dövize endeksli, bir kısmı işçiliğe endeksli diyeceğimiz. Hani herhalde enflasyona göre düzenleyici kurum en makul şeyi, ayarlamaları da sene içerisinde yapacaktır diye düşünüyorum.
Bize Üstad bildiğim kadarıyla Sigortacılık ve Özel Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurumu her ay yüzde iki riskli araç, yönetmelikte öyle yazıyor. Her ay iki puan riskli araçlarda artış yapma yetkisini kendine almış.
Evet. Evet.
Bu ne anlama geliyor?
Bu yani ihtiyari olarak kullanılabilecek bir e, e, alan gibi e, değerlendirmek lazım. Yani düzen, S D D K düzenleyici kurum e, yani gerekli gördüğü durumda hani oradaki e, hasar trendlerine, e, e, toplam e, zarar trendlerine falan bakıp orada e, biraz hani ihtiyari bir karar verecek durumu değerlendirerek diye düşünüyorum. Hani geçmişte de e, kimi zaman kullanıldığı oldu ama bu evet. Tabii yüzde ikilik e, yetki e, olması ille kullanacak anlamına gelmiyor.
Bir, evet, bir yetki almış.
Hani e, genel trendlere göre
Ama biz bunu da hesaba kattığımızda galiba ticari araçlarda Ocak ayında bir, bir seferlik on iki nokta yetmiş beş, otomobillerde de sıfır nokta yetmiş, ya beş nokta yetmiş beşlik bir artış olacak ama her ay değil, değil mi bu?
on iki yetmiş beş, beş nokta yetmiş beş gibi prim artışı gibi gözüküyor. Her ay değil.
Değil.
Yok yani aylık enflasyon seviyelerine bakıp arada sırada ayarlamalar olabilir ama hani bu şey özellikle yüzde beşlik ve onluk ayarlamalar sene başında bir kereye mahsus.
Bir kere. Peki bir şey daha sorayım. Bunu çünkü hani biz Konuşmalardan şöyle anlıyoruz. Ticari araçlarda on iki nokta yetmiş beş diyoruz ama her ticari aracı kapsamıyor. Evet, onu da o düzeltelim o yanlış algıyı lütfen.
Tabii. Evet, evet. Yani öyle okunduğunda sanki her ticari araç gibi anlaşılmakla birlikte aslında özünde daha riskli sınıf diyebileceğimiz araçlarda bu artış söz konusu.
Evet, evet.
Bunlar taksi, minibüs, otobüs gibi, kamyon ve tır gibi araçlarda oluşacak bir artış. Yani genel olarak hani bir esnaf veya bir şirketin sahip olduğu ticari özel, evet, araba diyebileceğiniz o tür şeyler için geçerli değil.
Evet. iki üç tane arabası vardı. O değil yani.
Onlar yüzde beşlik şeye artışa tabi olacak.
Tabi olacak. Ya herhalde bu sizin, şimdi o konuyu aslında çok da deşmek istemiyorum. Çünkü çok uzun konu. Vatandaşın da kafasını karıştırmak istemiyorum ama sizin bir trafik sigortasında uygulanan bir riskli sigortalılar havuzu diye bir kavram var.
Evet.
O havuzda olanlar kendilerini biliyorlardır. Onları ilgilendiriyor galiba.
Evet, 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 evet.
Özü o. Yani uzun uzun anlatmayalım. <laughs> Özü bu.
Yani riskli olan sürücü ve araç kitle kitleleri, araç kitleleri diyelim.
İçinde. Peki şimdi ya şu soruyu sorayım size. Biz çünkü sürekli trafik sigortasını konuşuyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Sizin sıkıntı, e, sigorta şirketlerinin sıkıntı çektiğini biliyoruz. Bir taraftan da işte Bendevi Palandöken gibi TESK Başkanı'nın da ya bu fiyatlar serbest serbest olmaz, sabit tutun, düşürün diyor falan.
Evet.
Şimdi bu artışlar sizi tatmin etti mi? Çünkü bir taraftan yirmi yirmi milyarlık, otuz milyara yakın bir zarar var. Bu sizi, bu zarar kompanse edecek bir şey mi?
Evet. Aslında e, yani genel olarak e, şöyle değerlendirmek lazım. Burada hani sigortacılık genel bir havuz kavramı üzerinden yürüyor. Zaten nedir? Belli bir e, milyonlarca, burada hani on beş yirmi milyonluk araç bir havuza prim ödüyor ve o primden e, kaza yapan e, araçlara e, bir ödeme yapılıyor. Onların e, tazmin edilmesi gerekiyor. Böyle bir havuz sistemi aslında sigortacılık. Ve oraya baktığımızda aşağı yukarı yüz araçtan dört tanesi bir sene içerisinde e, hasar yapıyor. Hmm. Bir kazaya maruz kalıyor. Hani geri kalan doksan altı kişinin ödemiş olduğu primlerden bu kişilerin hasarları ödeniyor. Aslında hani matematik böyle çalışıyor. Bu açıdan baktığınızda aslında bir dayanışma mekanizması ama şu anki o mekanizmaya baktığımızda toplam havuz bu yüz, yüz kişiden dördünün yapmış olduğu kazalarla ilgili hasarları ödemeye yetmiyor. Buradan aşağı yukarı otuz kırk milyarlık bir zarar oluşmuş durumda. Yani e, e, tabiri caizse yani kötü sürücüyle iyi sürücü arasındaki farktan ortaya e, şöyle bir tablo çıkıyor. O otuz kırk milyarlık zarar bu sene için tahmin edilen e, genel sigortacılık sektörüne bir yük olarak ortaya çıkıyor. Şu anda sektörün bu e, ürün segmentinden e, yapmış olduğu, e, e, elde etmiş olduğu zarar aşağı yukarı otuz kırk milyarlık bir bedel gibi gözüküyor.
O zaman bu artışlar da çok fazla bir şey ifade etmiyor.
E, bu artışlar da şey yapmayacak aslında, hani kendi içer, o havuz içerisinde bir şekilde eritilmeye çalışılacak. Bu e, Hani diğer e, e, daha iyi sürücülerin bu yükü üstlenmesi veya e, farklı e, sigorta dallarında bu yükün bir şekilde eritilmesi e, şeklinde ortaya çıkıyor. Yani aslında o yüzden e, serbest e, tarife, hani böyle zorunlu bir sigortada olsa, hani belli limitler dahilinde bir serbest e, tarifeye geçilmesi sanki orta uzun vadede daha mantıklı bir çözüm gibi gözükebilir. Yurt dışında e, daha gelişmiş piyasalarda bunu görürüz. Tabii bunun bir çerçevesini çizmek lazım çünkü zorunlu bir sigorta. Yani onu, yani aslında mesela bunun benzerini kaskoda görüyoruz.
Serbest tarifeyle kastınız ne? Hmm.
E, kaskoda serbest tarifedir. Aslında hani e, şirketler, e, e, sigorta sunucular, sunucuları yani müşterilerin riskine göre, E, e, arabanın e, tipine göre yani e, bir takım değerlendirmeler yapıp aslında olması gereken fiyatı, en doğru fiyatı belirleme yönünde e, bir şeye sahip, yani yetkinliğe sahip. Bunu kullanıp hani uygun e, müşteriye uygun fiyatı e, ulaştırmak, bunu kastediyorum.
Şu anda onu yapamıyorsunuz.
E, trafik sigortalarında yapamıyoruz. Diğer sigortalarda yapılan bir şey ve nitekim mesela kasko sigortalarında e, serbest tarife uygulaması geçen seneden bu seneye, hani mesela orada serbest tarife sebebiyle ve rekabet de, o rekabet ortamı da e, gayet sağlıklı işlediği bir durumda aslında fiyatlarda enflasyona göre ciddi bir düşüşe filan da sebebiyet veriyor. Aslında hani serbest fiyatin, e, serbest fiyatın hani öyle görünmez bir eli var dengeleri e, e, şey yapmak için.
Çünkü rekabet ortamı yaratıyor.
Rekabet ortamı işte veya ne bileyim hani daha böyle bir sıkışıklık ortamında trafik sigortalarında böyle bir e, zarar ortaya çıktığında tabii daha iyi riski olan e, müşterilere daha iyi şartlar sunmak da zorlaşıyor. Yani hani öyle müşteriler var ki hani senede on kere e, kaza yapabiliyor.
Evet.
Böyle bir müşteri var ki on senedir sigortalı bir hiç kaza yapmıyor.
Hiç kaza yapmıyor. Ben ya otuz yıldır, otuz beş yıldır bir tane bile kazam yok.
E, Evet, yani böyle çok örnek var. İşte serbest serbest tarife rejimi bunu da dikkate alıp müşterinin riskine, geçmişine ve e, e, şeyine göre, e, müşterinin profiline göre ona en uygun fiyatı belki indirimli sunma şeyi de verip ama biraz daha çok daha riskli olana da daha dikkat etmesine yönlendirecek belki e, e, daha farklı fiyat uygulamaları e, sunabilir.
Olmasın da ama.
Serbest tarifeden kastımız bu.
Yani sizin söyleminizden ben şunu anlıyorum. Şu anda benim gibi hasarsız olanlar ki yüzde doksan altılık kesim böyle. O yüzde dörtlüğün, e, dörtlük çok hasar yapanın primini aslında ödüyorum değil mi? Onunkini daha fazla yükseltemiyorsunuz.
E, tabii. Evet, evet. Öyle bir şey söz konusu.
Ama bu haksızlık değil mi Fırat Bey? Yani bu çok ciddi bir haksızlık ya.
Yani e, e, tabii hani belli koşullar altında değerlendirmek lazım. Gene be, zorunlu olduğu için belli sınırların olması da makul ama hani en azından bir esneme e, e, alanı da olması sigortacılık prensipleri açısından uygundur. İnşallah hani önümüzdeki dönemde ekonomik konjonktür biraz daha farklılaştığında e, e, ve sigortacılıkla ilgili bir takım e, düzenlemeler de devreye girdiğinde inşallah e, daha iyi bir e, tablo e, görürüz e, diyeyim.
Bir de yani yanlışsam düzeltin. Bugünkü Yüksek faiz ortamından elde edilen mali karla siz bu zararı ediyorsunuz sigorta şirketleri, değil mi?
Yani bir, bir ölçüde o da o da şey değil, tam yüzde yüz kompanse edemeyebiliyor. Orada hani anca bir takım hani maliyetlerin maliyet artışına karşı korumalar falan sağlayabiliyor, öyle söyleyeyim. Çünkü içinde bulunduğumuz ortamda biliyorsunuz yedek parçalar daha çok dövize endeksli fiyat hareketlerine şey bağlı. Aynı zamanda işçilik vesaire, orada da bir yaşanan enflasyon var. Hani bu arada hani enflasyonu öngörmekte, yani çünkü bugün prim yazıyorsunuz bir poliçe kestiğinizde ama on iki ay boyunca belki daha da uzun bir sürede, çünkü özellikle bedeni hasarlarda hani beş on seneye süren sonuçlanmalar olabiliyor davalarda. Yani onu öngörmek de zor olduğu için aslında hani oradaki mali gelir, faiz gelirleri bir miktar hani buna şey sağlıyor, E, e, tampon sağlıyor e, diyebiliriz.
Peki son üç dakika. Şimdi bir izleyici sormuş, yüzde on iki yetmiş beş zam diyorsunuz, bunu düşük mü buluyorsunuz diye. Biz şunu konuşmaya atladık, atladık Üstad. Teminatlar arttı.
Evet.
Onu, o, o, onu hatırlatalım.
Tabii, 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 tabii.
Ne, ne oldu onu da bir paylaşırsak sevineceğim.
Tabii, tabii. Teminatlar da aşağı yukarı yüzde elli artırıldı aslında tam olarak. Hı. Hem bedeni hasarlarda hem maddi hasarlarda. Ee, tabii e, biraz da hani bu da prim artışı gibi e, değerlendiriliyor, e, fiyat artışı gibi değerlendiriliyor ama aslında insanların o e, kullandıkları araçların maddi değeri de zaman içerisinde artıyor. Onu, onu da yadsımamak lazım. Hani e, genelde bu fiyat artışlarında e, şimdi arabanın e, değeri yüzde otuz arttıysa zaten hani e, e, primin de yüzde otuz artması aslında o maliyeti karşılamak açısından bir şey oluyor, zorunluluk oluyor. O yüzden maliyetle, e, arabanın değeriyle, e, maliyet enflasyonuyla primler arasında doğrudan bir ilişki var. Açıkçası ben şey demiyorum, yani orada e, şeye, dinleyiciye, seyirciye katılmak lazım. Hani düşük buluyorum demiyorum ama mevcut şartlarda aslında şeyde maliyetleri karşılamakta zorlanan bir bir şey söz konusu var.
Yani yüzde elli bir teminat artışı, yüzde on üç, o da bir defaya mahsus yüzde on üç, yani on üç yetmiş, on iki yetmiş beşlik bir artış.
Evet. Evet.
Aslında teminat artışı biraz daha yüksek gibi gözüküyor, öyle mi Fırat Bey?
Evet. Evet.
Önümüzdeki sene.
Bütün, bütün sene boyunca yüzde ellilik bir artış söz konusu oldu.
Maddi teminat tutarı araç başına üç yüz bin liraya çıkmış. Aslında ciddi bir rakamdan bahsediyoruz.
Evet, evet, evet.
Yani bu
E, araç başına üç yüz bin, kaza başına altı yüz bin liraya e, yükseltildi. E, bedeni hasarlarda da e, onu da söyleyeyim. E, iki nokta yedi milyon kişi başı e, ve e, şeyde e, olay başına da on üç buçuk milyon liraya yüzde elli artırılmış o, o tutarları söylüyorum.
Teminat sakatlık. Evet, teminatlar ciddi artmış yani.
Tabii, tabii, tabii. Yani şey yaptığınızda hani bir trafik sigortasına on bin lira prim ödüyor olabilirsiniz ama o, onun karşılığında ödenebilecek hasar altı yüz bin lira maddi, on üç buçuk milyon e, manevi e, bedeni e, şeye kadar da çıkabiliyor.
Tazminata kadar çıkıyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık, katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Hem yeni, taze yeni yönetmeliği de değerlendirdiniz. Arada bir lütfedip gelirseniz paylaşırız.
Çok teşekkür ederim. Tabii memnuniyetle, memnuniyetle.
Yine görüşlerimizi e, aktarırsınız bize. Efendim, Aksigorta Genel Müdürü Sayın Fırat Kuruca canlı yayın konuğumuzdu. Cuma günü e, çıkan ve önümüzdeki iki bin yirmi beş bir Ocağı'nda uygulamaya girecek yirmi dört yirmi altı milyon sürücüyü yakından ilgilen trafik sigortası ile ilgili yeni düzenlemeyi anlattı. Sorularınız baki, sorularınız bizde baki. Önümüzdeki dönemlerde bu soruları konuklarımıza soracağız. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.